Merhaba, karanlığa hoş geldin. Ben Zifirname. Gecenin sessizliğinde korku hikayeleri anlatıyorum. Eğer sen de cin vakalarını, büyü olaylarını ve yaşanmış paranormal anıları seviyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan ışıkları kapat ve şimdi anlatacaklarıma kulak ver. bin dokuz yüz seksenli yılların başıydı. Çorum'un İskilip ilçesi. Zamanın ağırlığını her taşına işlemiş, gece olunca karanlığın daha da koyulaştığı bir yerdi. O dönemlerde dayım Halil henüz on dokuz yaşındaydı. Boylu poslu, kara kaşlı, ela gözlü bir delikanlıydı. Kasabanın tüm kızları ona hayrandı. Ancak dedem onu gönülsüzce Sultan adında içine kapanık ve tuhaf bakışlara sahip bir kızla nişanlamıştı. Sultan mahallede hep biraz farklı bilinir. Kimseyle konuşmaz, gözlerinin içine bakan herkesin içini bir ürperti kaplardı. Ailesi uzun zaman önce kasabanın dışında terk edilmiş bir evde yaşamış. Orada çıkan yangında Sultan'ın küçük kardeşi esrarengiz bir şekilde kaybolmuştu. Annesi olaydan sonra konuşmayı kesmiş, babası ise birkaç ay içinde aklını yitirmişti. Bu trajedilerden sonra Sultan ve annesi kasabaya dönmüş ama kimseyle dost olmamışlardı. Sultan'ın çocukken mezarlıkta gece geç saatlerde görüldüğü, kendi kendine garip kelimeler mırıldandığı anlatılırdı. Hatta bir gün okulda tahtaya kimsenin anlamadığı bir alfabe ile yazılar kazıdığı söylenmişti. Bazıları onun doğuştan musallatlı olduğunu, hatta ailesinin soyunda cinlerle anlaşma yapmış kişilerin bulunduğunu iddia ederdi. Kasabada kimse ona yaklaşmaz, Sultan da bundan hiç rahatsız olmazdı. Halil dayım bu nişanı istemediğini defalarca dile getirmişti. Sultan'la evlenmek istemiyor, onu her gördüğünde içinde açıklayamadığı bir karanlık hissediyordu. Ancak dedem tüm bu itirazlara kulak asmıyor, Halil'i susturuyor ve bu iş olacak diyordu. Sanki içinde bu evliliğin olması gerektiğine dair başka bir neden varmış gibiydi. Aile büyükleri dedemin bu inatçılığına anlam verememiş, hatta bazıları Ali Ağa'nın bir bildiği var ama bize söylemiyor demeye başlamıştı. Dedemin Sultan'ın ailesiyle yıllar öncesine dayanan karanlık bir borcu ya da anlaşması olduğu fısıldanıyordu. Belki de bu nişan bir kefaretin, bir anlaşmanın veya çok daha kötüsünün karşılığıydı. Ama kimse bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyordu. Bu sır dedemin gözlerinin derinliklerinde gizli kalıyordu. O gece Halil'in gölgesi bile ona ihanet etmiş gibiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde dayım aniden titremeye ve yaşlı biri beni çağırıyor, ırmağa gitmem lazım demeye başladı. Bu sözleri annemler başta şaka zannetti. Ama Halil'in gözleri boş boş bakıyor. Sanki bu dünyadan değilmiş gibi davranıyordu. İlk geceden itibaren kabuslar başlamıştı.
Halil uykusunda çığlık çığlığa uyanıyor, odasında bilinmeyen varlıklarla konuşuyor, kendi kendine Arapçaya benzeyen ama anlaşılmayan kelimeler fısıldıyordu. Duvarlara tırmanmaya çalışıyor, aynalarda kendi yansımasına saldırıyordu. Annesi, yani benim anneannem, oğlunu her gece zincirle yatağa bağlamaya başlamıştı. Sultan ise nedense bu durumdan hiç rahatsız olmuyor, aksine daha da yaklaşıyordu Halil'e. Bazı geceler Halil'in adını usulca söyleyerek evin etrafında dolaşıyor, ellerinde kurumuş güllerle kapısına sessizce bırakıp kayboluyordu. Komşulardan biri bir gece Sultan'ı mezarlıkta elinde eski bir bebekle konuşurken gördüğünü söylemişti. O bebek yangında kaybolan küçük kardeşinin oyuncağıydı. Sultan zaman zaman kendi saçlarını kesip kumaş parçalarına sarar, onları pencerelerin altına bırakırdı. Halil'in yastığının altında bir gün tuhaf işaretler kazınmış bir taş bulunmuştu. Kimse bu taşın nereden geldiğini bilmiyordu. Ama Halil onu eline aldığında birden bayılmış, uzun süre kendine gelememişti. Göz göze gelen herkes sultanın bakışlarında bir davet değil, bir uğursuzluk sezdiğini söylerdi. Kasabada artık kimse ona yaklaşmaya cesaret edemiyor, geceleri evlerinin perdelerini sıkı sıkıya kapatıyordu. Bazı geceler gizlice geldiği görülüyor. Halil'in kulağına bir şeyler fısıldıyor, sonra ansızın kayboluyordu. Mahalledeki yaşlılar Sultan'ın ailesiyle ilgili geçmişten gelen karanlık söylentilerden bahsetmeye başladılar. O kızı zorla nişanlayan dede aslında ne yaptığını bilmiyor diyordu bir kısmı. Diğerleri ise Sultan'ın diğer tarafla bağlantılı olduğunu fısıldıyordu. Dayım her geçen gün zayıflıyor, gözlerinin altı morarıyor, sesler duyduğunu söylüyordu. En korkuncu ise bir gece onu İskilip'in dışında ırmağa doğru yürürken bulmalarıydı. Üzerinde sadece beyaz bir gömlek vardı. Gözleri kapanmış, dudaklarında anlamsız dualar dönüp duruyordu. Onu güçlükle eve getirmişlerdi. Sonunda annemlerin aklına İskilip'te yaşayan ve o dönemin derin hocası olarak bilinen Hacı Vehbi Efendi geldi. Bu zat kimseyle konuşmaz, sadece gerçekten ihtiyaç duyanlara yardım edermiş. Hacı Vehbi Efendi, İskilip'in en eski mahallelerinden birinde taş duvarlı, ahşap pervazlı küçük bir evde yaşardı. O evin pencerelerinden dışarıyı görmek mümkün değildi. Camları içeriden siyah tül perdelerle sıkıca kapatılmıştı. Kasabalılar onu yalnızca çok zor zamanlarda hatırlar, ondan yardım istemeye ancak çaresizlik içinde cesaret edebilirlerdi. Çünkü Hacı Vehbi sıradan bir hoca değildi. Derin ilimlerle uğraşır, halkın diğer alem dediği yerlere temaslı olanlara müdahale ederdi.
Boyu kısa, sırtı hafif kambur, sakalları griye dönmüş, gözleri ise zeytin karasıydı. Ama bu gözler bakanı delip geçer, sanki içinizde sakladığınız her şeyi bir bakışta okur gibiydi. İnsanlar onun geçmişini tam olarak bilmezdi. Kimileri gençliğinde medrese eğitimi için İstanbul'a gittiğini, orada bir tarikatın içinde koruyucu olarak yetiştirildiğini söylerdi. Diğerleri ise onun aslında eski bir okuyucu olduğunu, bir vakitler bir varlık tarafından kandırılıp az daha kendi ruhunu yitirdiğini ama sonra tövbe edip kendini bu işe adadığını anlatırdı. İlk başta Halil'i görmek istemedi. Bu çocuk artık onların elinde dedi. Ama sonra Halil'i görünce bir an duraksadı. Genç, kuvvetli, henüz tam bağlanmamış, deneyeceğiz. İlk seans gece yarısı başladı. Halil hocanın evine götürüldüğünde bir anda camlar kırıldı, lambalar söndü. Hoca sadece dua okuyarak Halil'e yaklaştı. Ama Halil bir anda gözlerini açtı ve boğuk bir sesle "Bu beden bizim artık, sen karışma" dedi. O ses Halil'in sesi değildi. Derinden gelen yankılı, uğursuz bir sesti. Hoca hiç çekinmeden cevabı yapıştırdı. Ya gidersin ya yakarım. Kasaba sessizliğe gömülmüştü. Sadece uzaklardan gelen köpek ulumaları duyuluyordu. Hacı Vehbi Efendi'nin evi loş bir kandille aydınlatılmış. Ortadaki halının üzerine koyduğu eski işlemeli sedirin üzerinde Halil yatırılmıştı. Başının altına eski bir seccade yerleştirmişti. Hoca duvarlara kara mürekkeple çizdiği daire ve sembollerin içinde gezinerek bir şeyler mırıldanıyordu. Evin içi ağır bir tütsü kokusuyla dolmuştu. Karanfil, üzerlik ve bilinmeyen başka otların dumanı tavan boyunca kıvrıla kıvrıla yükseliyordu. İçeride annem, anneannem ve iki komşu kadın vardı. Kadınlar sessizce ağlıyor, gözlerini Halil'den ayırmıyorlardı. Hoca bir anda durdu. Halil'in tam başucuna çöktü. Elini Halil'in alnına koyduğunda odada birden sıcaklık yükseldi. Pencerelerin dışına vurulmuş siyah tüller titremeye başladı. Tam o anda Halil'in vücudu yay gibi gerildi. Gözleri kapalıydı ama dişleri birbirine kenetlenmişti. Dudaklarından köpükler gelmeye başladı. Sonra o sesi tekrar duyduk. Ama bu sefer daha derinden, daha çok yankı yapan bir şekilde. Biz buradayız. Geri dönmeyecek. Sanki üç kişi birden konuşuyordu. Ses aynı anda hem Halil'in boğazından hem duvarların içinden geliyordu. Hoca hiç durmadı. Sesini yükseltti. İsmi Azam hakkı için. Ya çekip gidersiniz ya da yakarım sizi. Halil'in gözleri bir anda açıldı ama göz bebekleri görünmüyordu. Bembeyazdı. Ağzı aralandı ve içinden siyah çalan bir duman yükseldi. O an lambalar patladı. Kadınlardan biri çığlık atarak dışarı koştu. Hoca bir taş içindeki suyu Halil'in üzerine serpti. Suyla birlikte Halil'in derisinde kabarcıklar oluştu. Sanki kaynar su dökülmüş gibi.
Ama Halil hiç kıpırdamıyordu. Sonra vücudu bir anda havalandı. Ayakları yerden kesilmişti. Herkes donup kalmıştı. Hoca yere diz çöküp yüksek sesle duaları okumaya başladı. Sesi çatallaşıyor, zaman zaman boğulur gibi oluyordu. Sonra Halil'in ağzından tekrar o ses yükseldi. "Sultan bizim kapımızdı. Siz onu ittiniz. Bedeli olacak." Halil'in yüzü değişmeye başlamıştı. Çene yapısı büyüyor, burnu kalkıyor, gözleri yuvalarından fırlayacak gibi oluyordu. Anneannem titreyerek yere kapanmış, "Yalvarırım kurtar oğlumu" diye fısıldıyordu. O sırada hoca cebinden küçük, içi Arap harfleriyle yazılı bir tomar çıkardı. Tam Halil'in göğsünün üzerine koyduğunda evin içi birden buz gibi oldu. Pencere camları çatırdamaya başladı. Halil'in ağzından çıkan ses çığlığa dönüştü. Bu ses bir insanın çıkarabileceği türden değildi. Sanki bir çivi tahtaya saplanıyormuş gibi tiz, rahatsız edici ve sonsuzdu. Sonra birden her şey durdu. Halil yere düştü. Baygındı. Hoca da yere oturdu. Terden sırılsıklam olmuştu. Dudakları solmuş, gözleri kısılmıştı. "İçeride üç taneydi" dedi sadece. "Biri güçlüydü. Diğer ikisi çağrılmış, bağlıydı. Ama biri doğuştandı. Onu koparmak zor oldu." O geceden sonra Halil yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. O geceden sonra Halil'in iyileşmesi haftalar sürdü. Hoca her gün dua okuyor, annemler gece gündüz başında nöbet tutuyordu. Halil çoğu zaman ne yaptığını hatırlamıyordu. Arada bir yine o sesle konuşuyor, duvarlara bakarak fısıldıyor. "Sultan gelince hepsi bitecek" diyordu. Sultan ise bir sabah ailesiyle birlikte apar topar kasabayı terk etmişti. O günden sonra kimse onu görmedi. Yıllar sonra Halil tamamen iyileştikten sonra ev bark sahibi oldu. Dedem vefat ettiğinde ardında bir sandık bıraktı. Sandığın içinde bazı eski mektuplar, yazmalar ve bir kağıt parçası vardı. Halil dedenin evindeki kilitli bir sandığı açtı. Defterde Ali Ağa'nın gençliğinde yaptığı anlaşma, Sultan'ın soyunun geçmişi ve kapı meselesi el yazmasıyla anlatılmıştı. Yazmalardan biri şöyle başlıyordu. Bismillah'la başlar, lakin gölgeyle mühürlenmiştir. Kapı bir kez açıldığında ya geçilir ya yıkılır. Sultan doğuştan sıradan biri değildi. Onun laneti aslında kendi yaptığı bir şeyden değil, ailesinin nesiller öncesine dayanan karanlık bir anlaşmasından kaynaklanıyordu. bin sekiz yüz otuzlu yıllarda Çorum'un İskilip ilçesinin yakınlarında yaşayan bir köylü ailesi, kuraklık, hastalık ve ölümlerle başa çıkamaz hale gelmişti. Bu ailenin reisi olan bir kadın, Sultan'ın büyük büyükannesi Zühre, çareyi kasaba dışında yaşayan ve halk arasında kefenli kadın olarak bilinen bir kadından yardım istemekte buldu. Kefenli kadın cinlerle kan bağı olan bir büyücüydü. Yardım karşılığında Zühre'nin soyundan gelen her üçüncü kuşaktan bir çocuk kapı olarak verilecektir. Yani o çocuk bir gün öbür taraftan geçiş için bir bedene dönüşecektir.
Bu anlaşma ateşle kazılmış yazmalarla mühürlenir ve Zühre soyunun kaderi o gün çizilir. Zühre'nin soyundan gelen nesiller boyunca bu lanet aktif kalmaz. Ancak Sultan doğduğunda vücudunda doğum lekesi sanılan bir sembol vardır. Üç çemberin içinde bir göz. Bu kapının işaretidir. Sultan küçüklüğünden beri yalnız takılır, mezarlara gider, anlamadığı bir dilde mırıldanır. Çünkü o bilinçli olarak değil ama içgüdüsel olarak diğer tarafa bağlıdır. Küçük kardeşinin kaybolduğu gün aslında kardeş geçiş sırasında kurban edilir. Sultanın ailesi bunu örtbas eder. Ama o günden sonra hem annesi hem babası akıl sağlığını yitirir. Sultanın bakışları, konuşmaları, taşlarla yazdığı yazılar. Hepsi onun bir kapı olarak uyanmaya başladığının işaretidir. Dedem Ali Ağa'nın bu nişan için ısrar etmesi nedeni sadece gelenek, söz, töre değildi. O aslında sultanın soyundan gelenlerle yıllar önce yapılan başka bir anlaşmanın borcunu ödüyordu. Gençliğinde Ali Ağa, İskilip'in dışında cin musallatına uğramış bir akrabasını kurtarmak için gizli bir yardım arar. Sultanın dedesi o dönem büyüyle uğraşan ama halktan gizlenen bir kişi olarak bilinir. Ali Ağa çaresizlik içinde ona gider ve yardım ister. Sultanın dedesi musallatın sonlandırılması için bir kefalet ister. Soydan bir evlat bizim kapımıza nişanlanacak. Bizim soyumuzdan biriyle birleşecek. Ali Ağa bu anlaşmayı çaresizlik içinde kabul eder. Yıllar geçer, olay unutulur gibi olur. Ama Sultan doğduğunda o anlaşmanın vakti gelir. Ali Ağa artık ne olursa olsun bu evliliğin olması gerektiğini bilmektedir. Çünkü söz verildi. Kan soyla temizlendiğinde hesap kapanacaktır. Yani Halil'in Sultan'la evlenmesi iki soyun beden üzerinden birleşmesiyle lanetin ya tamamlanacağı ya da durdurulacağı anlamına gelir. Ali Ağa aslında oğlunu feda etmektedir. Onun gözlerindeki karanlık bu sırrın, çaresizliğin yüküdür. Cinler geçiş yapmak için bir beden, bir kapı ararlar. Bu tür kişiler ya doğuştan belirlenir ya da sonradan açılırlar. Sultan hem doğuştan kapıdır hem de ailesi bu geçişi kabul etmiştir. Halil'in musallat altına alınması, nişanlanma sonrası Sultan'ın onu diğer tarafa bağlamaya başlamasıdır. Ancak Halil'in ruhu güçlüdür. Tamamen ele geçirilmeden önce Hacı Vehbi devreye girer. Hacı Vehbi seans sonunda içeride üç taneydi, biri doğuştandı derken doğuştan olanın sultanın ailesiyle gelen ruh olduğunu ima eder. Diğer ikisi nişan sonrası çağrılan yardımcı varlıklardır. Onlar geçici ama doğuştan olan ruh, Halil'in içini kazıyan karanlık varlıktır. Sultanın gitmesi bir kaçış değil, bir görev bitimidir. Ya kapı kapanmıştır ya da sonraki nesil için bekleyiş başlamıştır.
Halil'in çocuklarının gece hala "Birini gördüm baba, kapıdaydı" demesi, lanetin izlerinin hala sürdüğünü gösteriyor. Yıllar geçti, Halil askere gitti, evlendi, iki çocuğu oldu. Ama hala bazı geceler uyanıp kapıya bakar. Gözlerini kırpıştırır, "O yaşlı adam beni çağırıyor mu?" diye fısıldar. O zaman annem hemen Yasin açar, çocuklarını yanına alır, sessizce dua etmeye başlar. Bazı lanetler sadece bastırılır. Asla tamamen silinmezler. Eğer bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videolar için zile tıklamayı unutma. Korku dolu bir sonraki hikayede görüşmek üzere.